Uzakları yakınlaştırmak, olanı paylaştırmak, tüm farklılıklara rağmen bir olmaktır Ramazan. Bu Ramazan'da da Beşir Derneği'nin düzenlediği kampanyayla ihtiyaç sahiplerine yardım edebilirsiniz. w w w nokta beşir derneği nokta org sitesinden hem Ramazan ayı zekat ve fitrelerinizi verebilir, hem de bir ailenin Ramazan ayının huzurlu geçmesine vesile olabilirsiniz. Ayrıca cep telefonunuzdan kırk kırk ikiye mesaj atarak veya sıfır iki yüz on altı üç yüz yetmiş beş kırk kırk iki numaralı telefondan derneğimizi arayarak da bağış yapabilirsiniz. Beşir Derneği, hayrınıza vesile.